Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın sütlaç yapımını anlatacağım. Fırın sütlaç için gerekli malzemeleri açıklıyorum. 2 litre sütten yapacağız arkadaşlar. 2 litre süt, içerisine 1 adet yumurta sarısı ve 500 gram toz şeker. Bunların üçünü karıştırarak da ocağa koyuyoruz. Kaynattan sonra arkadaşlar içerisine 100 gram haşlanmış pirinç. Daha önceden haşladığımız pirinç 100 gram sulu şekilde değil, suyunu süzerekten 100 gram tartıyoruz. Kaynattan sonra un içerisine atıyoruz. Ardından 80 gram nişasta. Nişasta bildiğiniz şekilde mısır, buğday çok da aşırı rol oynamıyor yani. Mısır biraz daha hafif kalıyor da. Yani buğday atarsanız olur, ikisi de olur yani, pek problem değil. 80 gram suyla yumuşatacağız bunu. Çok aşırı su kaçırdığınız zaman arkadaşlar kıvam yumuşak olacaktır. Çok azaltmaya kalkışın yani. Şurada da göstereyim hatta ben. Yani çok su attığınız zaman yumuşak oluyor. Yumuşak olduktan sonra ben de 80 gram attım. Niye benimki yumuşak oluyor falan gibi kelimeler olmasın. Evet, bu gayet yeterli. Durdukça zaten yoğunlaşıyor belli bir zaman sonra. Gördüğünüz gibi zaten yoğunluğu görünüyor. Ardından pirincin ardından arkadaşlar bunu atıyoruz. 5 dakika kadar kaynatıyoruz ve ister çömlek kaselere döküyoruz, isterseniz alüminyum kase, ben alüminyum kaseye dökeceğim. İstediğiniz şekilde yaparaktan dökerekten 15 dakika kadar duruyor. Döktükten sonra üzeri kabuk tutuyor. O arada fırınınız 260-270 derece, en aşağı 250 derece olacak kadar yükseltin. 15-20 dakika kadar kabuk tutacağız. Ondan sonra 250 üzerinde fırına atın. 15 dakika kadar verin. Ondan sonra durumuna göre bakın kızarışına kadar yani kızarsın. Kızarttıktan sonra o şekilde çıkarsın ama dakikası net olarak değil yani dakikaya takılmayın. Şimdi yapımına başlıyorum. Arkadaşlar kaynayan suyun içerisine pirinci atıyoruz. Ve nişastayı döküyoruz. Pirinçten sonra nişastayı dökelim. 5 dakika kadar da kısık ateşte 5 dakika kadar kaynatalım. Yani iyice kaynasın, 5 dakikayı bekleyin yani. Arkadaşlar kaynattığımız sütlacı şimdi dökme işlemi başlıyor.
Garanti 10 tane dedim, <laughs> 9 tane çıktı. <laughs> Ben ne yapayım yani? <laughs> 9 tane çıktı yani. 10 tane bekliyorduk ama artık fazla kaynattığımızdan havaya uçtu herhalde. Bu şekilde fırına atışını 15-20 dakika kadar bekletiyoruz. Pardon. 15-20 dakika kadar bekliyor, kabuk tutuyor. Ondan sonra 200 <laughs> vallahi bayağı kendim tutamayacağım. Arkadaşlar 15-20 dakika kadar kabuk tutuyor. Ondan sonra 260 derece, en aşağı 250 derece olan fırına <laughs> veriyoruz. 15-20 dakika içerisinde kızarma işlemi oluyor. Ondan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iyice kabuğu tuttu. Sallarken zaten görünüyor. Şimdi içerisine su dolduracağız. Göz kararı tamamen 1 litre binlik tepsinin içerisine 1 litre su, soğuk su olması lazım. Sıcak su zaten kaynatıp içinde yok olur. Çünkü taban tutmasın diye döküyoruz. Bu kadar su yeterli zaten. Biz göz kararı döküyoruz ama 1 litre idealdir. Şimdi fırına atıyoruz. Arkadaşlar sütlaç tamamen şu anda bitti. Bu şekilde daha su içerisinde. Hatta birini böyle alalım. Kıvam olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir tarif. Yani standart oturmuş bir tarif, size öyle söyleyeyim yani. Devamlı aynı tarifi uygulayın, hiçbir sorun olmaz. Sadece dediğim gibi nişastayı suyunu kaçırırsanız az bir şey daha nişasta ekleyin. Ama çok aşırı değil. Bir kaşıktan böyle çay kaşığı kadar falan olur. Onu da yumuşatın az bir iki damla suyla. O şekilde içerisine atın. Yani suyunu kaçırmadığınız müddetçe nişastaya aynı oranda çıkacaktır. Beğenirsen like atın, beğenmezsen dislike atın. Arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.